Sağ olun.
Kesin abi, sizleri özlüyor ya. Sizin gibi insanlar biraz daha çok olması lazım.
İşte onun için geldik buradayız. Özlemeyin diye, özlem giderelim diye geldik.
Abi hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Sağ olun.
Ben Tayyip köyündenim.
Heh.
İsmi de Tayyip ama ne yapalım işte. Aslında isminden memnun değiliz.
Memnun değil misin köyün isminden?
Köyümüzü seviyorum ama inan ki Tayyip yüzünden memnun değiliz.
He.
Elimden gelse değiştireceğim. İnan ki abi perişanız ya.
Ya o kişiler gelir geçer ama köy ismi eğer eski bir isimse durmasına fayda var.
Eski bir isim.
Eski isim de köyün ismi dursun.
Ama yine de Tayyip köyünde işte.
Köyün ismi, köyün ismi durur, insanlar gelir geçer.
Aynen abi aynen.
Evet. Peki.
Biz köydeyiz, emekliyiz.
Hı.
Ben emekliyim abi. Benim şu an aylığımın dörtte birini kesiyorlar. Devlet kesiyor.
Niye kesiyor?
Bilmiyorum Tayyip'in parası mı yok? Nasıl? İnan, inan ki kesiliyor abi.
Ben hiç duymadım öyle bir şey ya. Dörtte biri.
Dörtte biri. Altı yedi bin lira da kredim var.
He.
Beş altı bin lira para geçiyor elime. Onu da elektrik faturasına gidiyor. Elektrik faturaları üç dört ay önce dört yüz, beş yüz, altı yüz lira geliyordu. Şimdi inan ki üç bin lirayı buluyor. üç bin lira. Çok para abi, veremiyoruz ya.